Evet arkadaşlar, bugün annem araba sürüyor. Babam ona biraz bir şeyler öğretti ama şimdi yoldayız. Turşa gidiyoruz. Herhalde gidebiliriz. Çünkü annem biraz yavaş gidiyor. Anneme göstereceğim. Şöyle yandan. Annem merhaba de. Tamam, merhaba de. Yolu da göstereyim. Tadam. Tam tam. Tadam.
Nasıl?
Şimdi videomuzun sonuna geldik. Annem son şeyini yapsın.
Çekiyor musun? Tamam.
Evet arkadaşlar, annem turşa gitmeyi başardı. Ehliyet, ehliyeti de var. Annem bana sormuştu. Evet, şimdi videomuzun sonuna geldik. Bay bay.